İnfo Yatırım'da bir hesap açılacak ve size bir hesap numarası verecek. Sonra diğer şu an itibariyle hisse senetlerinizin, portföyünüzün olduğu aracı kuruma bir virman talimatı yazacaksınız. Diyeceksiniz ki hesabı şirketinizde bulunan hisse senetlerimin info Yatırım'da bulunan şu numaralı hesaba virmanlanmasını rica ederim diyeceksiniz. Normalde gün içinde, öğlenden sonra kalırsa da ertesi gün sizin adınıza açılmış info Yatırım'daki hesabınıza hisse senetleriniz geçmiş olacak. Bir aracı kurumda bugün itibariyle bir kredili pozisyonunuz olabilir. Kredili pozisyonunuzla beraber de pozisyonunuzu info Yatırım'a taşıyabilirsiniz. Bunun bir takım kuralları var tabii. Yani Sermaye Piyasası Kurulu tarafından konan işte öz kaynak kuralı falan. Bunun adı şart. Yani demin anlattığım info Yatırım'da hesap açtınız. Öbür taraftaki aracı kuruma kardeşim benim hisse senetlerimi info Yatırım'a gönderin dediniz. Bunun adı virman. Bu anlattığımın kredili pozisyonunuz varken kül halde kredinizin de hisse senetlerinizin de alınmasının adı şartlı virman. Bu uygulama şöyle çalışır. Önce info Yatırım'a bir şeyi göndereceksiniz. Ne derler? Mevcut portföy dökümünüzü, ne kadarlık bir overall'unuz var, hangi hisse senetleriniz var, ne kadar kredi kullanıyorsunuz. Bir değerlendirilecek. Eğer şartlı virmanla mevzuat açısından alınmasına bir engel durum yoksa info Yatırım karşı taraftaki aracı kuruma, diyelim ki sizin hisse senedi portföyünüz X yatırım şirketinde, X yatırıma sizin kredi borcunuzu nakit olarak ödeyecek. Yani diyelim ki sizin 100 bin lira kredi borcunuz var. İnfo Yatırım sizin adınıza 100 bin lira kredi borcunuzu ödeyecek. Oradaki hisse senetlerini alacak ve info Yatırım'da bundan sonra 100 bin lira kredi kullanabilir hale geleceksiniz. Dolayısıyla şöyle şeyleri yıllar içinde hep çok duydum. Ya ben de aslında işte sizin olduğunuz aracı kuruma, info Yatırım'a gelmek istiyorum ama kredili pozisyonum var, işte pozisyonda zararda, bir kâra geçeyim, satayım, ondan sonra geçeceğim. Buna gerek yok arkadaşlar. Eğer mevzuatın izin verdiği çerçevedeyse ki %99'u böyledir pozisyonların. Kredili pozisyonla da info Yatırım'a geçebilirsiniz.